Süreniz üç dakika.
Başkan, değerli milletvekili, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Staja takılanlar, çıraklığa takılanlar, prime takılanlar, tescile takılanlar, depreme takılanlar. Şimdi bunların aslında hepsine bir isim vermek gerekirse A K P'ye takılanlar. İnşallah, inşallah yapılacak ilk seçimde de A K P sandığa takılacak ve millet dersini verecek. Değerli arkadaşlar, ya siz laf atıyorsunuz da bana. Hiç fakirin fukaranın sorununu çözmek için niye meclise yasa getirmiyorsunuz? Siz hep zenginlerin beşli çete için meclise yasa getiriyorsunuz. Onlar işte Allah size vicdan versin ya. Biraz daha bak, biraz daha laf atıyorsun da biraz da fakir fukaranın mağdurların sorunları gelin ya. Ya sadece size zenginler beşli çete oy vermiyor, laf atıyorsun da. Allah aşkına elli vicdanla koy. Bu staj mağdurlarını çözün, çırakları çözün. Sen diyorsun ki yok ordudan geldim, orduda bir avuç zengin oy verdi bana diyorsun. Bak bir şey söyleyeyim. Sadece beşli çetenin vekili değilsiniz siz. Sadece zenginlerin vekili değilsiniz. Siz fakir fukaranın da vekilisiniz. Değerli arkadaşlar, bir buçuk milyon mağdur var. Stajyer ve çıraklar. Bakın henüz çocuk yaşta bu insanlar torna tezgahının başına geçmiş, makinenin başına geçmiş, işçi gibi çalıştırılmış. Yok sen sigorta girişi yapamayız, sigortalı sayamayız diyorsunuz siz. Ya bu insanlar akranları gezip oynarken, sokakta top kovalarken bunlar ne yapmış? Makine tezgahının başında eli tornavidada sıva yapmış vesaire. Ama bugün bu çocuk yaşta işe girmiş, çocukluğunu yaşayamamış. Bakın çocukluğunu yaşayamamış, bu ülkenin ve ailesinin ekonomisine katkıda bulunmak için çocukluğunu yaşamamış insanları mağdur ediyorsunuz. Çalışma Bakanı diyor ki onlar diyor E Y T olmaz diyor. Niye? Bunların diyor sigorta girişi olanlarda bir sorun yok. Ama diyor çıraklık ve stajyerlik için sigorta girişi değil, onlar sağlık sigortası korumak üzere geliştirilmiş bir sistemdir diyor. Ya Sayın Bakan'ın görmek istemediği bir şey. Bir dönem de, deyim yerindeyse çocuğu, çocuğu çocuk iş gücü gibi çalıştırmışsınız. Şimdi değerli arkadaşlar, bu da bu çocuklar da bu ülkenin vatandaşları. Sizin çocuklarınızın olmadığı gerçek. Bakın bunlar sizin çocuklarınız değil. Çünkü sizin çocuklarınız stajyer olmaz, çırak olmaz. Sizin çocuklarınız lüks okullarda eğitim görürler. Kışın lüks yerlerde tatil yaparlar. Bu çocuklar, sizin çocuklar oynarken, otellere giderken bu çocuklar ter akıtırlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bu insanların sorunun çözülmesi lazım. Yaklaşık bir buçuk milyon stajyer ve çırak var. Bunların çözülmesi bu insanların iki eli buna red oyu verecek insanların yakasında olacaktır. Bakın değerli arkadaşlar, şimdi birçok sorun var, birçok dert var. Maalesef yeni
Tamamlayalım lütfen.
Tamamlıyorum. Yeni mağduriyet üretmekte üzerinize yok. Yeni yeni mağduriyetler ürettiniz. Eskiden E Y T vardı. Şimdi E Y T bitecek. İşte biraz önce söyledim. Staja takılanlar, çıraklığa takılanlar vesaire olacak. Değerli arkadaşlar, bu mutlaka çözülmelidir. Bakın yarın sandık geliyor. Bu demokrasi öyle güzel bir şey ki. Vallahi bu demokrasi öyle güzel bir şey ki olmayanı bile yaptırıyor. Bu E Y T'liler eylem yapmasaydı ne diyordu? Seçimi kaybetsek bile gelmeyecek diyordu. Hatta iki bin on sekiz yılının seçiminden sonra burada M H P'nin oylarıyla bir komisyon kurulması kararı alındı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım neler oldu neler. Şimdi Erhan Usta burada. Erhan Usta gitti, başka şeyler oldu. Bu meseleyi çözeceksiniz. Çözmeseniz biz çözeceğiz. Çözeceğiz, çözeceğiz. Bir başka mesele. Hakim, hakim stajyeri var, savcı stajyeri var. Bunlar maaş alıyor. Avukat stajyeri niye maaş almıyor? Mahmut Tanal. Ma- niye maaş almıyor?